İyi geceler. Diyarbakır'da Çevik Kuvvet Müdürlüğü binasıyla polis lojmanlarına bugün saat on dokuz sıralarında teröristlerce saldırı düzenlendi. Uzun namlulu silahlarla ateş açan teröristlere güvenlik kuvvetlerinin de karşılık vermesiyle başlayan çatışmaların halen devam ettiği bildirildi. Yetkililer saldırı sırasında ölen ya da yaralanan olmadığını bildiriyor. Ancak çatışmaların saldırının yapıldığı Bağlar semtindeki Kuruçeşme Caddesi'nden Emek ve Sağlık Ocağı caddelerine yayıldığı bildirildi. Kentin çeşitli semtlerinden halen silah seslerinin geldiğini belirten emniyet yetkilileri teröristlerin asıl hedefinin neresi olduğu konusunda henüz bir saptama yapamadıklarını bildirdiler. Öte yandan Güneydoğu'da ise güvenlik kuvvetlerince sürdürülen operasyonlarda üç terörist silahlarıyla birlikte ölü ele geçirildi. Çatışmalarda iki güvenlik görevlisi şehit oldu, on dört kişi de gözaltına alındı. Somali'de Amerikan helikopterlerine ateş açıldı. Seyir halindeki helikopterlere Somalilere ait üç araçtan ateş açılması sonucu çıkan çatışmada silahlı üç aracın imha edildiği bildirildi.
Clash between Somali militia vehicles and U S helicopter two Cobra helicopters returned fire against an armored carrier and two armed trucks.
Başkent Mogadişu üzerinde keşif uçuşunda bulunan iki Amerikan helikopterine bir roket rampası ve hafif silahlarla donatılmış üç araçtan ateş açıldı.
Residents say two Somalis were killed and seven others hurt.
Olayda helikopterlerden biri isabet aldı.
Another U S helicopter was hit by but did not return any shots.
İsabet alan helikopterin güvenle yere indiğini belirten yetkililer ateş açan araçlardan üçünün de imha edildiğini belirttiler.
Canada's contribution to the American-led operation will be airborne troops. The full contingent is expected to be on base at Baledogle by equipping force in Somalia.
Öte yandan Somali'ye yönelik Birleşmiş Milletler denetiminde gerçekleştirilen Umut Operasyonu çerçevesinde iki yüz otuz Amerikan askerinin hava yoluyla ülkenin iç kesimlerindeki Baledogle hava üssüne gönderildikleri bildirildi.
It now formally becomes part of the American-led mission. The next major military goal is to see those flights can land. And today, more Marine combat troops are due to arrive in Somalia. They've
Bosna Hersek'in Travnik kasabasına Sırpların saldırması üzerine bölgede yeni çatışmaların çıktığı bildirildi.
Egypt Serbs protest Muslims to ceasefire they signed last month.
Travnik kasabasını savunan Bosna Hersek Ordu Komutanı'nın Reuters ajansına yaptığı açıklamada kente yönelik Sırp saldırılarının püskürtüldüğünü belirterek çatışmada bir kişinin öldüğünü, üç kişinin de yaralandığını kaydetti.
Questions about what the U S and U N role should be in the former Yugoslavia. There, fighting still rages, and with winter moving in, there are dire predictions of starvation.
Öte yandan Saraybosna Radyosu, Gradac kentin Maglaş, Tuzla, Brčko kentlerinin gün boyunca Sırp topçuları tarafından dövüldüğünü duyurdu.
In Serbia, the forces say after four days of fighting, they've captured their strategic hill north of Sarajevo. But earlier, the capital of Bosnian Serbs denied that.
Amerika Birleşik Devletleri, Bosna'da Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen uçuş yasağına uyulması gerektiğini bildirdi.
It confirmed the Muslim capture would be a major morale boost for Sarajevo. Artillery. Five people standing in line for bread were killed.
Savunma Bakanı Dick Cheney, C N N'e verdiği demeçte Bosna'da uçuş yasağına riayet edilmesi gerektiğini savundu.
In the meantime, Bosnian radio reports success. The government troops try to capture Zuk Hill, which is north of Sarajevo.
Amerika Birleşik Devletleri yeni başkanı Bill Clinton'ın yakın çalışma arkadaşı ve Temsilciler Meclisi çoğunluk lideri Richard Gephardt, İstanbul'da iş adamlarıyla beraber bir akşam yemeği yedi.
Amerika Birleşik Devletleri Demokrat Parti sözcülerinden Richard Gephardt, Ankara'daki temaslarını tamamladıktan sonra İstanbul'a geçti. Gephardt, Amerika'da yaşayan Türk iş adamı Sahir Erozan tarafından dün akşam Kuruçeşme Divan'da onuruna verilen yemeğe katıldı. Interstar Yönetim Kurulu Başkanı Cem Uzan ve Interstar Genel Koordinatörü Özcan Ertuna'nın yanı sıra yemekte çok sayıda ünlü iş adamı bir araya geldiler. Richard Gephardt, yemekte yaptığı konuşmada Türkiye'nin konum itibariyle önemli bir yerde olduğunu, Körfez Savaşı'ndaki duyarlılığının da kendileri tarafından unutulmadığını belirterek, "İnanıyorum ki gelecekte Türkiye ile aramızda iyi ilişkiler daha da gelişecektir," dedi.
Washington'ın doruklarından gelen Amerikan Temsilciler Meclisi çoğunluk lideri Richard Gephardt, Ankara ve İstanbul'da iki gün boyunca sürdürdüğü yoğun görüşme maratonunda hem yirmi Ocak'ta başkanlığı devralacak Clinton'ın mesajını iletti hem de Türkiye'deki havayı kokladı. Bill Clinton'ın yakın çalışma arkadaşı Gephardt, bu sabah Atina'ya hareketinden önce İstanbul Harbiye Ordu Evi'nde bir basın toplantısı düzenledi. Çiğdem Kömürcüoğlu'nun haberini ekranınıza getiriyoruz.
Bill Clinton'ın özel temsilcisi, Amerikan siyaset sahnesinin önemli ismi Richard Gephardt, iki gün süren ziyareti boyunca Türkiye'de Amerikan seçimlerinden bu yana çok merak edilen bir konuya, yeni demokrat yönetimin dünya ve Türkiye'ye nasıl baktığı konusuna açıklık getirdi.
Exactly how long it will be. The present projection is two or three months, and in the United Nations to try to find better answers to this problem.
Amerikan Temsilciler Meclisi çoğunluk lideri Gephardt, İstanbul'da düzenlediği basın toplantısında soruları yanıtlarken oldukça olumlu ve umutlu bir tablo çizdi.
Uh, Turkish forces and others will leave. I don't know the answer to that. Other than, I think he will try to improve on what already has been done.
yirmi Ocak'ta yönetimi devralacak Clinton'ın Türkiye'yi özellikle bölgemizdeki sorunların çözümünde istikrarlı, demokrat bir ortak olarak gördüğünü vurgulamaya özen gösterdi.
He will be a strong advocate of a policy that recognizes the importance of Turkey in this region.
Gephardt, Clinton'ın Türkiye ile bugüne kadar kurulmuş olan ilişkileri daha da geliştirmeye çalışacağını söyledi.
Uh, some people have asked me, will we tilt this way or that way?
Gephardt, Clinton dış politikada büyük değişiklikler, oynamalar yapmayacak.
I don't see any new tilt in our policy.
Bugüne kadar yapılanları temel alarak bu politikayı geliştirmeye ve derinleştirmeye çalışacak, dedi.
I think he will try to enhance our policy, improve it, build on it. And I think, I think he will try to enhance our policy, improve it, build on it.
Richard Gephardt, Amerika'da çok çeşitli görüşler olduğunu, bunların dinlendiğini ama son tahlilde Bush'un da Clinton'ın da Amerika'nın ve dünyanın çıkarlarına uygun bir dış politika oluşturma ve uygulama sorumlulukları olduğunu hatırlattı.
And, and we hope and believe that all of the countries and other actions that could be taken to make or increase progress. Uh, obviously, we have people in the United States that come from all parts of the world, and uh, they bring viewpoints which are listened to.
Clinton'ın da Amerika Birleşik Devletleri eski başkanları gibi insan hakları sorunlarını gündeme getirmeye devam edeceğini belirten Gephardt, bir süre önce mecliste insan hakları ile ilgili olarak kabul edilen kanunları memnuniyet verici bir gelişme diye niteledi.
But in the final analysis, President Bush, President Clinton uh, have uh, both the responsibility and the obligation to propound a foreign policy that is in the interest of the United States and the interest of the world.
Gephardt, Kıbrıs'la ilgili olarak görüşmelerin ve faaliyetlerin olumlu yönde gelişeceğini umut ediyoruz. Bu sorunların çözülebileceğini umuyoruz, çözülebileceğini biliyoruz, dedi.
And I don't suspect you're going to see this policy tilting uh, in one direction or another.
Richard Gephardt, Clinton'ın Bosna'da saldırıların durması için alınacak önlemler konusunda topu Birleşmiş Milletler'e atacağını, askeri bir müdahale konusunun en azından şimdilik düşünmediğini ortaya koydu.
I think you're gonna see an American foreign policy that's in the deepest self-interest of the United States.
Anavatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Lütfullah Kayalar bugün bir basın toplantısı düzenledi. Kayalar, Demirel'in bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde sizin gibi yüzde yirmi bir nokta yetmiş beş oy alırsak bırakır gideriz sözlerini değerlendirdi. Kayalar, durum böyle olursa orada zaten oturamazsınız dedi.
Lütfullah Kayalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısında hükümetin Cumhuriyet tarihi boyunca görülmemiş vaatlerle iktidara geldiğini belirterek geçen on iki ayda bu vaatlerin hiçbirini yerine getiremediğini söyledi. beş yüz gün hedefiyle ortaya çıkan Başbakan Demirel'in artık bundan söz etmediğini belirten Kayalar, beş yüz günlük sürenin de bir aldatmaca ve yalan olduğu Başbakanın kendi sözleriyle ortaya çıkmıştır. Bu hükümet artık havlu atmıştır diye konuştu. Anavatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Lütfullah Kayalar, hükümeti partizanlıkla da suçlayarak iki parti ellerindeki bakanlıkları adeta birer kurtarılmış bölge ilan ederek hak hukuk tanımadan işçi kıyımı yapıyor dedi.
Yüzde yirmi beşten aşağı düşerse biz bırakırız demek abesle iştigaldir. Orada zaten durmanız mümkün değil.
Kayalar bu duruma Elazığ'da yaşanan bir uygulamayı örnek göstererek keyfi işten çıkarılanların yerine Bayındırlık ve İskan Bakanı'nın imzasıyla çok sayıda yeni işçi alındığını söyledi.
Bırakırız, bırakmayız demek yani size o düşmez. Zaten duramazsınız. Ama burada bir başka olay var. İki siyasi partinin toplamının yüzde yirmi bir yetmiş beşe düşmesi demek.
Türk İş Genel Başkanlığı'na Yol İş Sendikası Başkanı Bayram Meral seçildi. Genel Kurul'da Değişim Grubu'nun başkan adayı Bayram Meral iki yüz elli beş oy alırken eski başkan Şevket Yılmaz yüz seksen dört oy alarak seçimi kaybetti. Bayram Meral'in listesinden Şemsi Denizer Genel Sekreterliğe, Fahri Özdeş Genel Teşkilatlanma Sekreterliğine, Enver Tacoğlu Genel Mali Sekreterliğe ve Salih Kılıç da Genel Eğitim Sekreterliğine seçildiler. Tasarrufçu verimsiz geçen bir haftayı daha geride bıraktı. Geçen hafta borsa, döviz ve altın yatırımcıları umdukları kârı bulamadılar. Şimdi Emine Muyyar'ın hazırladığı haftanın tasarruf panoramasını ekranınıza getiriyoruz.
Altın ve döviz piyasalarında durgun bir hafta yaşanırken borsa yatırımcısına yine zarar ettirdi. Hisse senedi piyasasına yönelik vergi hazırlıklarının yarattığı spekülasyonlar ve iç borçlanmadaki tırmanış İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nı düşüşe sürükleyen etkenler oldu. Bir önceki haftayı üç bin sekiz yüz doksan bir nokta elli beş puanla kapayan Borsa Bileşik Endeksi geçtiğimiz cuma günü üç bin sekiz yüz bir nokta altmış dokuzu gösteriyordu. Hisse senedi yatırımcılarının haftalık ortalama zararı ise yüzde iki nokta otuz düzeyinde gerçekleşti. Geçen hafta uluslararası piyasalarda düşüş trendinde olan dolar iç piyasada da durgun bir seyir izledi. Serbest döviz piyasasında Amerikan dolarının son bir haftada on lira prim yapabildiği gözlendi. Resmi kurda da doların haftalık değer artışı binde iki nokta yedi düzeyinde kaldı. Serbest piyasada bir haftada otuz beş lira prim yapan Alman markı ise resmi kurda elli lira artış kaydetti. Altın yatırımcıları da karsız bir hafta yaşadılar. Cumhuriyet altını son bir haftada binde üçlük bir artışla iki bin lira prim yaparken külçe altının fiyatı geriledi.
Borsa, altın ve döviz cephesindeki bu karamsar tabloya karşın hazine bonosu, varlığa dayalı menkul kıymet ve banka faizinde üç aylık vadeyi tercih eden tasarrufçular haftalık yüzde bir ila bir buçuk arasında verim elde ettiler.
Almanya'nın Frankfurt kentinde bugün düzenlenen ve çok sayıda Alman sanatçının katıldığı konserde yabancı düşmanlığı kınandı. dört saat süren ve yaklaşık dört yüz bin kişinin izlediği konserde yeryüzünde bütün insanların birer yabancı olduğu mesajı verildi. Katil insanların yeğenleri ve torunları olmaktan yıllarca utanç duyduklarını belirten Alman sanatçılar aynı utancı tekrar yaşamak istemediklerini dile getirdiler. Endonezya'nın doğusundaki Flores adasında dün meydana gelen depremin ardından enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Bölge yetkilileri enkaz altından şu ana kadar bin iki yüz yirmi altı ceset çıkarıldığını ancak ölü sayısının daha fazla olmasından korkulduğunu kaydettiler. Depremin meydana geldiği Doğu Nusa Tenggara eyaleti sözcüsü Vali Hendrik Fernandez'in depremin özellikle yetmiş bin kişinin yaşamakta olduğu Maumere'de büyük hasara yol açtığı, açtığını söylediğini bildirdi. Yerli Malı Haftası kutlanmaya başladı. İstanbul Bahçeköy'de bulunan Özel Yüzyıl Işık İlkokulu Ulusal Değerlerimize Saygı adıyla bu haftayı ilk kutlayan okullardan biri oldu.
Üç yıl önce kurulan Özel Yüzyıl Işıl İlkokulu İstanbul Bahçeköy'deki ana binasına bu yıl taşındı. İlkokulun ana fikrinin ulusal değerleri korumak olduğunu söyleyen Yönetim Kurulu Başkanı Oktay Aydoğul, insanların ve ülkelerin ulusal değerlerine sahip çıkabildikleri oranda evrensel kimliklere erişebileceğine inanıyoruz dedi. Yerli Malı Haftası'nın ilk günü veliler tarafından kutlandı. Davetliler kapıda müzikle karşılandı. Özel Işık İlkokulu'nun içerisinde kurulan mini sergi dünden bugüne adını taşıyor. Sergide birçok firmanın ilk ürettiği mallarla son ürettikleri yan yana yer alıyor. Velilerin Özlem Gecesi adını verdikleri davette kahveci güzeli, bozacı, şerbetçi de geceyi renklendirdi. Geceyi düzenleyen Okul Aile Birliği üyeleri geleneksel Türk yemeklerinin unutulduğunu belirterek evlerinden getirdikleri soğuk ve sıcak yemekleri davetlilere sundular. Geceye bir eğlence programıyla devam edildi. Davetliler nostaljik Türk ve yabancı müziklerle yemeklerini yediler. Elif Ilgaz ve Yalçın Özden'in sunduğu programdan sonra piyango için satılan biletlerin çekilişi yapıldı. Geceye daha sonra dansla devam edildi.
Avcılar Kavşağı'nda geçirdiği trafik kazası sonunda ağır yaralanan, beyninden ve dirseğinden ameliyat olan Galatasaray'ın milli futbolcusu Muhammed Altıntaş'ın reaksiyonları iyiye gidiyor. Dün yakınları tarafından ziyaret edilen ve kendisine söylenenleri anladığını işaretlerle ifade eden Muhammed'in reaksiyonlarının son derece olumlu olması ve şuurunun daha iyiye gitmesi sevinç yarattı.
Bu arada Muhammed'in ameliyattan sonra hızla normale dönmesi milli takım kampında da bozulan moralleri bir anda yükseltirken Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna'nın yarın Muhammed'i tedavi gördüğü Çapa Tıp Fakültesi Reanimasyon Merkezi'nde ziyaret etmesi bekleniyor. Ve şimdi de spor. Türkiye ikinci Ligi'nin yirminci haftası bugün çeşitli kentlerde oynanan karşılaşmalarla tamamlandı. Alınan sonuçlar şöyle. Birinci grupta İstanbulspor dört, Bandırmaspor bir, Küçükçekmece dört, İnegölspor iki, Zeytinburnuspor sıfır, Kartalspor sıfır, Sakaryaspor bir, Üsküdar Anadolu sıfır, Yalovaspor bir, Eyüpspor sıfır. İkinci grupta Ayvalık Gücü üç, Muğlaspor bir, Bucaspor üç, İzmirspor bir, Denizlispor iki, Manisaspor sıfır, Yeni Salihlispor iki, Yeni Nazillispor bir, Göztepe iki, Sökespor bir. Üçüncü grupta ise Düzce doksan bir, P T T bir, Ispartaspor üç, Alanyaspor dört, Antalyaspor iki, Kütahyaspor sıfır, Keçiören Gücü iki, Mersin İdman Yurdu dört, Tarsus İdman Yurdu bir, Boluspor sıfır. Dördüncü grupta Petrol Ofisi dört, Erzurumspor bir, Ünyespor bir, Samsunspor bir, Çaykur Rizespor bir, Demirçelik Karabük sıfır, Zonguldakspor iki, Yeni Yozgatspor bir, Bafraspor bir, Akçaabat Sebatspor bir. Beşinci grupta ise Muşspor üç, Adana Demirspor bir, Vanspor üç, Diyarbakırspor iki, Batman Belediyespor üç, İskenderunspor sıfır, Adanaspor sıfır, Malatyaspor bir, Siirt Köy Hizmetleri bir, Kahramanmaraşspor sıfır. Deplasmanlı Basketbol birinci Ligi'nde iki ezeli rakip Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya geldi.
Deplasmanlı basketbol birinci Lig'in dev maçında Fenerbahçe ezeli rakibi Galatasaray'ı zor da olsa yenmeyi başardı. Abdi İpekçi Spor Salonu'nda oynanan ve kalabalık bir seyirci topluluğu tarafından izlenen karşılaşma büyük bir çekişme içinde geçti. Fenerbahçe'de Hüsnü hücumdaki başarılı oyunuyla sonuçta etkili olurken Sarı lacivertli takım maç boyunca Orhun'un eksikliğini hissetti. İlk yarısı otuz bir otuz bir berabere biten karşılaşmanın son saniyelerinde Fenerbahçe rakibine üstünlük sağlarken Galatasaray'ın yeni Amerikalı oyuncusu savunmada başarılı olmasına rağmen hücumda fazla etkili olamadı. Karşılaşmanın sonunda Fenerbahçe sahadan altmış üç altmış galip ayrılarak playoff için büyük bir engeli daha aşmış oldu.
Ve son olarak hava durumu. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü ve dış kaynaklı verilere göre yurdumuzda Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı hava kütlesi bu gece ve yarın akşama kadar tüm bölgelerimizde etkisini sürdürecek. Doğu Anadolu ve zamanla da Karadeniz'in iç kesimleri Trakya, İç Ege, Göller Bölgesi ve İç Anadolu karla karışık yağmurlu geçecek. Kar yağışı Marmara ile Batı Karadeniz kıyılarında etkili olacak. Hava sıcaklığı tüm bölgelerde azalacak. Bazı illerimize beklenen en yüksek sıcaklıklar şöyle.
İstanbul iki üç, Bursa üç dört, İzmir altı sekiz, Adana dokuz on dört, Antalya dokuz on üç, Ankara iki üç, Konya iki beş, Zonguldak üç dört, Samsun altı sekiz, Rize altı dokuz, Erzurum eksi beş eksi bir, Van sıfır dört, Diyarbakır üç altı, Gaziantep dört yedi, Hakkari eksi üç bir derece. Bazı dış merkezlerde beklenen hava durumlarıyla en yüksek sıcaklıklarda şöyle olacak. Londra parçalı bulutlu dört, Brüksel sisli altı, Paris sisli on, Frankfurt yağmurlu yedi, Viyana kar yağışlı iki, Münih yağmurlu altı, Amsterdam parçalı bulutlu ve sisli altı, Girne yağışlı on beş derece olacak. Haberleri sunduk. İyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.